Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yaylar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta pazartesiden pazara kadar gün gün tarot açılımımızda sizleri neler bekliyor? Şöyle bir niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Aşk, iş, kariyer kartlarımız neler söylemek ister diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Sizleri de destekleyenleriniz gani gani olsun diyelim yaylar, hanımlar, beyler. Hayırlı olan dileklerinize kavuşmanız temennisiyle derken yoğun bir şekilde çalıştığınız zaten burada görülmekte. Gene pazartesi günü içerisinde bir takım önemli projelere adım atmak için girişimlerde bulunabilirsiniz. Üzerinde yoğun bir şekilde çalıştığınız bir proje ile alakalı da sanki bayağı bir kafa yoracağınız, tempolu bir şekilde, yoğun bir şekilde çalışacağınız görülmekte. Ee, şu an böyle nasıl desem aklınızdaki iş ile alakalı sağlam bir zemin hazırlıyor olarak gördüm sizleri. Bir an salıvermiş gibi olsanız da bir takım konuları yeniden ele alıyor, yeniden işinizin başına geçiyorsunuz. Bir anlık böyle birazcık yorgunluk ya da tembellikten dolayı e, ipin ucunu kaçırdığınız işleri yeniden e, harekete geçirecek olarak bazılarınızı gördüm. Evet, bu haftanın enerjisiyle ayrılıklar, sonlar, terk etmeler, terk edilmeler gibi konularınızda gündem olabilir. Bu bir iş, iş ile alakalı da olabilir, aşk hayatınız ile ilgili de olabilir. Yolunda gitmeyen bir takım konuların varlığından kartımız bahsetmekte. Sona yaklaştığınızı sizler de biliyor gibisiniz. Ee, yakınlaşmak istediğiniz biri de olabilir. Belki platonik, belki e, düşündüğünüz, sevdiğiniz kişi, her ne ise sanki etrafınızdan birileri bir çuval inciri bedbaht mı etti? Ya da tam yaklaştım, tam oldu bu iş dediğiniz bir anda böyle karmaşık durumların içerisinde mi kendinizi buldunuz? Yani bu bir iş ile alakalı bir ortaklık yapacak iken son anda vazgeçiş de olabilir. Ya birileriyle yakınlık, dostluk dereceniz ne olursa olsun ayrılıklar, ayrılık çanları çalıyor olarak görülmekte. Sabırlı ol diyor. Sabırlı olduğunuz takdirde, ne istediğinize dikkatli bir şekilde odaklandığınız takdirde başarı kaçınılmaz olacak hanımlar beyler. Sabrınızın sonu özellikle iş hayatınız ile alakalı selamete erecek gibi görünmekte. Farklı olmak diyor, dikkat çekmek, cinsel cazibe, beğenilmek, ilgi görmek. Bu aralar ilgi odağı haline gelebilirsiniz. Sanki adeta tüm gözler sizlere çevrilecek gibi.
Yani etrafınız tarafından beğenilen hoş bir mizaca sahipsiniz. Bir şekilde birilerini etkilemenin yollarını buluyor olarak çıktı. Evet bakın tılsım sekizlisi, çok fazla çalıştığınız, çok fazla didindiğiniz, uğraş verdiğiniz, emek verdiğiniz konular ile alakalı emeklerinizin karşılığını almaya başlayacaksınız. Çünkü sağlam adımlarla ilerliyor gibisiniz. Yani o kadar sağlam bir zemin üzerine bir temel atacaksınız ki başarı kaçınılmaz olacak da diyebiliriz. Bazılarınız terfi mi bekliyorsunuz? Kıdem yükselişi, pozisyon yükselişi, iş ile alakalı bir takım gerilemeler oldu ise yeniden hareketlenmeler olacak gibi görünmekte. Eleman olarak çalışanlar üstleriniz tarafından bu aralar gözde olabilirsiniz. Böyle bir takım terfiler, zamlar ile alakalı da ödüllendirilebilir bazılarınız. Ben boştayım, iş, güç, hak getire, uzun süredir de iş bulamıyorum diyor iseniz böyle e, liderlik ruhuna sahip olanlar bazılarınız için söylüyorum. Tam da kafa yapınıza göre, sizlere göre bir iş salı günü içerisinde gelebilir. Bir aracı tarafından ya da bizzat bilemiyorum, iş ile alakalı e, güzel haberler de sizlere gelecek olarak görülmekte. Çok fazla yüklerden, angarya işlerden uzak durmanız hayrınıza olacaktır. Her tarafa koşturduğunuzdan dolayı, herkese yetişmeye çalıştığınızdan dolayı psikolojik, manevi yönde bir takım çöküş yaşayabilirsiniz. Bu fizyolojik anlamda da sizlere yansıyabilir. Gelelim aşk hayatınız ile alakalı duruma. Özellikle çarşamba günü içerisinde yay burcu hanımları adım atmasını beklediğiniz bir partneriniz var ise bu kişi Oğlak, Boğa ya da Başak burcuna mensup olanlar çarşamba günü içerisinde kesinlikle bir adım atacak olarak görülmekte. Hem maddi hem de manevi anlamda da size desteğini sonuna kadar sunacak. Aynı zamanda benim aşkla meşkle işim yok diyenler maddi anlamda yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Size gelecek olan para ile alakalı, bakın para avucunda kısmetiyle size gelecek olan burada bir elçi görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Perşembe günü içerisinde bir takım konular ile alakalı masumiyetiniz açıklanabilir. Yani haksız yere itham edildiğiniz konulardan sanki feraha kavuşacak gibi gördüm bazılarınızı. Enerji düşüklüğü olanlar, evet bir an böyle enerjiniz dibe vurmuş olabilir ama yeniden bir parlayış dönemine geçiyor gibisiniz. Perşembe günü içerisinde iş ile alakalı, kariyer ile ilgili bir parlamanız olacak. Aynı zamanda sizdeki ışığı gören birileri tarafından da çok güzel teklifler sizlere gelebilir. Sizlere gelecek olan teklifleri e, alnınızın akıyla başarılı bir şekilde sonuçlandıracak gibisiniz. Yani e, yıldız gibi parlayacağınız bir döneme doğru adım atıyorsunuz. Yaptığınız iş her ne olursa olsun, belki kendi işinizin patronu da olabilirsiniz. Bir parlayışınız olacak. Cuma günü birilerine karşı bir takım kırgınlıklar yaşayabilirsiniz. Gönlünüzü ve kalbinizi kıran bir kişi tarafından tamirat ve tadilat işlemleri başlatılabilir. Yani e, böyle arkanızı döndüğünüz, yani olmaz bitti bu iş, artık benim sana gönlüm kırıldı, kalbimi öyle bir kırdın ki affetmesi mümkün değil dediğiniz bir kişi tarafından size bir adım gelebilir. Yani bu kişi sizin değerinizi sanki geç de olsa anlamış olarak görülmekte, kalbim senindir diyen e, hediyesiyle gelecek olan bir kişi burada var. Kabul edip etmemek sizlere kalmış ama sanki bu kişiyle aranızda çok kötü olaylar mı geçti? Aşk hayatınız ile alakalı size yıkım, size bir yıkım mı yaşattı bilemiyorum. Ex partnerden bir dönüş olabilir. Yani böyle geçmişten de bir dönüş sanki bazılarınıza olacak olarak görülmekte. Evet, sanki cumartesi günü bakın çok fazla sabır enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Resmen sabrede sabrede patlamak üzere geldim dediğinizi duyar gibiyim. İçiniz öyle böyle değil. Karnınız birilerine karşı şişmiş, dolmuş. Lakin gene sabır edeceksiniz. Ya sabır, ya sabır diyecek. Sabrınızın sonu selamete çıkacak mı? Çıkacak. Bakın burada kupa dokuzlusu demek gönülcek, kalben çok istediğiniz, arzu ettiğiniz bir konuyla alakalı büyük bir olumlama alacaksınız. Aynı zamanda Allah kalbindekinizi, kalbindeki o şeyi size verecek olarak görülmekte. Cumartesi yeni tanışmalar da gündeminizde olabilir. Size maddi ve manevi doyum yaşatacak bir kişiyle yeni bir tanışma, yeni bir arkadaşlık, yeni bir ortamda gözüküyor olarak çıktı. Her konuda arkanızda durabilecek, size güzel kapıları açacak, e, istek ve arzularınıza giden yolda size bir ışık olacak biriyle de bir tanışma olasılığınız var gibi. Gelelim pazar gününe. Yengeç, akrep ya da balık burcundan bir beyefendiden pazar günü içerisinde size büyük bir yardım, büyük bir destek gelebilir. Ee, eşiniz, sevdiğiniz, çünkü evlisi de bekarı da izlemekte. Uyanlar sizin, uymayanlar evrene iade olsun diyelim. Yani beni seviyor mu, aşkı gerçek mi diye düşünenler var ise, şüphe içerisinde olanlar var ise hiçbir şekilde şüphelenmenize gerek yok. Evet, birazcık nasıl diyeyim, hal ve tavırları ne kadar rahat gibi olsa da size olan aşkı gerçek diyebilirim. Yani aşkı da sevgiyi de sizde bulan Bir karşı cinsiniz var. Yolunuz var. Pazar günü yola çıkma gibi durumlarınız olacak. Aklınızdaki kişi size neler söylemek ister dediğimizde şöyle bir kartlarımıza baktığımızda aklen ve kalben sevdiği kişi, uzakta olanlar, bu kişi size sürpriz bir ziyaret yapabilir. Sanki sizin ziyaretinize gelecek olarak görülmekte. Bazılarınızın aklındaki kişi belki bir imkansız durum olabilir ya da öyle ya da böyle bilemiyorum ama bu kişiyle aranızda biraz sarımtırak teni olan beyaz sarı karışımı bir beyefendi yüzünden ilişkiniz sekteye uğradı ise yeniden düzelmeler olacak mı? Olacak. Yani bir çuval inciri bedbaht eden, bir ayrılığa sebebiyet veren sanki bir beyefendi burada var olarak çıktı. Ee, büyük bir aşk itirafı görülmekte. Size olan aşkına inanmayanlar, bu kişi size kendini ispat edecek, aşkını size ispatlayacak olarak görünüyor. Beşli bir vade içerisinde de sizden tarafa doğru gelebilir, ziyaretinize gelecek gibi. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Güzel bir hafta sizlerle beraber olsun. Bay bay.